Bugün minik bir karton kutucuğun içine saklanacağım. Neden mi? Kaçmam gereken biraz sevimli, biraz da korkunç bir yaratık var. Bugün Roblox'ta Rainbow Friends'teyiz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, otobüsümüze bindik ve mekana doğru ilerliyoruz. Luna Park'a gidiyoruz. Tuhaf dünya. Lan dur, oku, oku niye çevirdin dostum? Oğlum yanlış yola sapmayız inşallah. Otobüsçü, şoför. Ötü, ötü. O, oraya gitme. Ora tehlikeli lan. Al, kaza yaptı. Ana, yerde yatıyoruz. Bu ben değilim. Oğlum beni kaçır lan. Ben başrol benim, beni kaçır. Şuraya bak. İstediğim şeye bak. Welcome. Hoş bulduk dostum. Yardıma... Oğlum bizi kaçırdığınız yardıma mı ihtiyacınız var? Kaçıran sizsiniz. Evet arkadaşlar, ilk bölümde bu kutuları toplayıp buraya koymamız lazım ve mavi boncuk canavarımıza yakalanmamamız lazım. Hadi bakalım. Bloklar düştü diyor. Bu bloklar düştü de yere düşüp burada değiller. <laughs> Niyeyse her yere dağıldılar. Şimdi tek tek tüm blokları bulup buraya yerleştireceğiz ama tüm gruptaki herkesin görevi bu zaten arkadaşlar. Şimdi hızlıca gezip gezip blokları toplamamız lazım. Bak ne yapacağım. Hop. Arkadaşlar tüm blokları bulacağım ama onları yerine koymayacağım. Saklayacağım. iki, üç, bayağı buldum bir anda. dört. Kaç tane taşıyabiliyorum üzerimde? Acaba bir sürü taşıyabiliyor muyum? Orada bir tane vardı. Ha, orada var. Dostum onu ben alayım. Yakında şey canavar. Canavar yakınlarda bir yerde. Sesini duydum. Uy, uy. Son anda saklandım. Arkadaşlar sizi görürse saklandığınızda kutunun üzerinde bir ünlem işareti oluyor ve yine yakalanabiliyorsunuz. Canavarcık. Gel buraya, hiç canavara falan benzemiyorsun ama gel yine de. Abi beş tane mi buldum? Bayağı buldum ya. Kaç. Şuradan yukarı kaç abi. Hop tamam. Şu an beş tane kutum var. Tamam. <laughs> Abi adam kutuyla geziyor. Dostum görevin kutu bulmak, kutuyla gezmek değil. Buralarda var mıdır? Burada bir şey yok. Kanka ne haber? Bana kutu bul. Bayağı bir kutum oldu. Ee, aynı yerde dönüp duruyor muyum ben? Bayağı aynı. Ama buradan çıkılmıyor ki. Arkaya doğru ilerlemeliyim. Tehlikeli. Neyse kutucukları gidip yerine koyayım. Vazgeçtim. Uy. Abi gördü mü? Gördü zannettim. Abi bir anda geldi ya. Ayak sesini falan çok sonradan duydum. Lan ne oluyor? Lan nereye geldim? Ha.
Şu kapıdan çık. Uy, uy kaç. Allah. Gelmiyor değil mi? Geldi geldi dostum, ben yokum. Yokum ben. Yokum ben. Tam dibimde durdu. Aşağı mı düştü o adam? Dostum peşime koşarsan öyle aşağı düşersin. Abi yine aynı yere geldim. Oğlum mavi okları bulmam lazım. Ha. Şuradan. Lan bir kişi yakalandı ya. Sanki burada bir yerde. Öyle mi? Oğlum var ya, korkudan gidemiyorum ki bir yere. <laughs> Dostum kutu kanka ne haber? Habadri. Habadricim dikkatli ol. Habadri de benden korkak ha. Oğlum yolu bulamadım yolu. Ha burası buldum. Abi bende bir sürü kutu var. Al. Uy, <laughs> abi şuraya bak, öyle böyle kutu bulmadım ha. Kutu birliği kurdum resmen. Tamam. Şimdi bulunmamış kutuların peşine düşmem lazım. Abi şuradan ilerleyelim mi? Canavar gelecek diye inanılmaz korkuyorum. Burada kimse yok. Dostum kutu yok mu? O adam sırtında fareyle geziyor. Kanka. Fareyi bırak. Burada var mı kutu? Çok yakında şu an canavar. Şu yan tarafta yürüyor. Uy, abi saklan. <laughs> Kanka ben küçük bir koliciyim. Onu yakala, onu yakala. Şunu yakalasana lan. Görüşürüz. Adamları el... Oğlum kutunun içinden çık bir kere. Eyvah. Eyvah eyvah. Adama kutunun içinden çık derken kendim az daha yakalanıyordum. Abi niye koliler nerede öbür kutucuklar? Bayağı bulamadığımız var. Pardon, iki tane kalmış. Bayağı bulamadığımız falan yokmuş. Ya acaba buldukça sonradan yeniden mi çıkıyor bu kutular? Çünkü gezdiğimiz yerlerde kimi zaman olmuyor. Daha sonradan tekrar meydana çıkıyorlar. Bir de zıplayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok kötü. Zıplasak şu yukarılara çıkarım. Ve o canavarcık beni hiç yakalayamaz. Zıplama aktif değil oyunda. Ha, oha buldum. İkisini de ben buldum. Kanka ikisini de buldum. İkisini de buldum ben de ben de. Nereden gideceğim? Ha, nereden gideceğim? Çok karanlık. Ha.
Üç. Nerede? Adamın sesi geliyor. Balon emmi. Ne diyeyim sana? Baloncuk emmi mi diyeyim? Ve kutuları tamamladık arkadaşlar. Birinci bölümü geçtik. Şimdi hızlıca ikinci bölüme başlayacağız. İkinci bölümde farklı bir tane daha canavarcık gelecek. O da şu an ekranda gördüğünüz böyle yeşil uzun kollu bir canavar. Bu arkadaşlar göremiyor yanından geçtiğinizde. Ama kutunun içine bile girseniz e, yanına gidip değmemeniz lazım onu. Sizin sesinizden duyup sizi yakalayabiliyor. O yüzden bu bayağı daha tehlikeli. Kutuya bile girseniz bunun yanına yaklaşmayacaksınız. Kaç kişi eğlenmiş? bir, iki, üç. Bayağı daha var şu an. Herkes takımda neredeyse. Evet, geldik ikinci bölüme. Hadi bakalım. Dur bir konuşma yapayım. Arkadaşlar beni dinleyin. Bugün e, önemli bir gün. Dostum arkadaki öne geç. Ben Bulgulu olarak... Ulan konuşma yapacaktım ya. Ve arkadaşlar ikinci bölüme başladık. Bu sefer küçük kutucuklar değil küçük paketçikler toplayacağız. Bakın mesela şurada bir tane var. Şunlar gibi paketler topluyoruz arkadaşlar. Bu paketleri toplayıp yine aynı şekilde orada bir mekan var, oraya koymamız lazım. Hızlıca tüm paketleri toplamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Hop. Hadi be. Onu nasıl aldı abi? Oyunda bug mı var? üç, iki pardon ne üç? Şunu da al. Evet arkadaşlar buraya yerleştireceğiz. Ama tabi. Uyu geliyor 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 geliyor. Dostum. Oğlum kaçacağına saklan. Adam iyi cesur ha. Kaçtı gitti terbiyesiz. Onun peşine git. Beni boş ver. <laughs> Evet arkadaşlar hemen şöyle koyup diğerlerinin yanına doğru gidelim. Elimizden geldiğince çok paket bulmaya çalışacağım. Ee, bunlar neymiş? Food packs bunlar da. Yemek paketi gibi bir şey demek ki. Yani yemek paketi topluyoruz şu an. Aa, bura çıkmaz yolmuş. <laughs> Yanlış yere girdim. Şuradan devam edelim. Canavar nerede? Canavar ortalıklarda yok. Şuraya baktım mı? Burada bir şey yok. Tüm kapıları... Eyvah, bir adam yakalandı arkadaşlar galiba. Kertenkele bulundu. <laughs> Adam da kertenkele. Abi kertenkele olursan tabi bulur seni. İnsan ol kaç. Yani oy kaplan da gitti. Normal biri yok. Kertenkelelerle kaplanlarla oynuyoruz. Abi buraya girdik mi? Bir dakika şuradan devam edelim. O burada kutu olabilir. İçimden bir food pack burada olabileceğini düşünüyorum desem bir şey bulamadık. Abi sırayla dökülüyor herkes. Oğlum ben de yakalanmayayım arada. Biraz daha temkinli oynamalıyım. Var mı bir şey burada? Şu açılmıyor mu? Oy takım komple gitti. Karanlık yerlere girme.
Abi oyun bitti. Herkesi... Uy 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 Allah. Saklan saklan saklan. Herkesi buldu adam. Tövbe tövbe. Git git. Oradayım, içerideyim, git. Tövbe estağfurullah, kaç. Buraya mı geliyor? Tekrar geri mi geliyor? Kanka gelme, burada değilim ben. İki tane daha buldum. on, on iki etti. Üç tane daha bulmamız lazım. Nereye gitti o adam? Arkaya doğru gitti galiba. Balon emmi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu adamın ismi ne olsun? <laughs> Buna bir isim bulalım. Eğlenelim. Herkes böyle bu adamla ilgili bir isim üretsin. Yani şu baloncuk var ya, mavi baloncuk. Bununla ilgili, bu canavarla ilgili e, herkes bir isim bulmaya çalışsın arkadaşlar. Yorumla yazın. E, güzel ismi aramızda belirleyip bu canavarcıya o isimle seslenelim. Tabii yakınlarda biri yok. Şunları da koy. Tamam. Şu an bayağı heyecanlıyım. Son bir kutu. Bir paket kaldı arkadaşlar. Bir paket yemek kaldı. Abi son paket nerede? Uy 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 geliyor. Ha gel. İşte bu be. Son paketi de buldular ve şu an ikinci bölümde geçtik arkadaşlar. Bu arada yeşil canavarcıkla ben hiç karşılaşmadım. Ve burada ne yapıyorlar burada? Bir tabağın içine yemek falan dolduruyorlar. Yani bölüm bölüm farklı şeyler yapıyoruz. Bu bir sürpriz. Hmm. Turuncu mağarasını terk etti. Bir de turuncu çıktı başımıza şimdi. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. Üçüncü bir canavar daha demek ki çıkacak arkadaşlar. Şimdi karşımıza kaç kişi? Bayağı kişi elendi bu sefer bak. bir, iki, üç, dört, beş kişi kaldık arkadaşlar. Çoğu gitti, azı kaldı. Hemen bir konuşma yapmalıyım. Evet. Şuraya çıkayım. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir, ha. Arkadaşlar bana karşı göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı e, bugün kutu... Oğlum bir türlü konuşma yapamıyorum ya. Evet, bu gece son gece diyor arkadaşlar. Bu son gecede ne yapacağız? Bir makine tamir, tamir edecekmişiz. Makine mi tamir edeceğiz? Havalandırma akmaya başladı. Evet bu arada arkadaşlar havalandırmadan da çıkan bir canavarcık daha var. Ona da dikkat etmemiz lazım. Bu sefer görevimiz bayağı zor. Şimdi bulmamız gereken arkadaşlar on dört tane lamba. Bu lambaları bulup gidip orada jeneratör gibi bir yer var, oraya takacağız. Tabi elimizden geldiğince şu havalandırmalardan çıkan küçük canavarcıklara da dikkat etmemiz lazım. Ya bayağı bir e, bugün zor işimiz. Bakın bir tane burada buldum. Şurada bir canavar oluyor. Bakın şurada. Ona dikkat etmek lazım. Oraya gidersem beni yakalar. Abi bir şey görmüyorum. Burada bir şey var mı? Canavar var mı lan? Yok. Uy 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 uy. Geldi. Nerede? Mavi emmi. Dostum onu yakala, onu yakala. Ben iyi biriyim. Çaktırma.
Evet. Arkadaşlar şu an. Uu, şurada bir tane var. Bayağı buldum lan. Bak şimdi. Hop tak yerine. Tamam. yirmi beş K kazandım. Şimdi. Bura karanlık. Buraya girmem abi ben. Başkaları risk alsın, ben almayacağım. Gelen giden var mı? Çok dikkatli olmalıyım. Bu bölümü de e, tamamlamak zorundayım. O ne? Bakın bakın arkadaşlar, şurada bir canavar var bakın. Oradan geçerseniz sizi yakalıyor. Ona dikkat etmek lazım. Yani şeylerin içinden çıkıyor. Ne derler ona? Orada delikler var ve o deliklerin içinden bıcırt diye çıkıyor. Tehlikeli yani. Abi şöyle ileri devam edelim. Uy, uy. Ne oldu lan? Ne oldu? Korktum bir anda. Aa, büyük mavi canavar orada. Dayı. Ben iyi biriyim. Dikkatli ol. Arkadaşlar mavi canavar gidiyor şu an. Ya bir alarm çaldı. Niye çaldığını ben de anlamadım. Daha beş tane şey bulduk. Işık bulduk. Işık mı diyelim buna? Işık diyelim. <laughs> Abi var ya şu Habadri oyunun başından beri kutunun içinden çıkmadı. Dostum azıcık cesur ol. Bak yanaştı benim yanıma. Oğlum kargo muyuz biz? Oğlum sesi geliyor canavarın. Aa taktı, bir tane taktı. Abi şöyle kaçıp gideceğim ya. Kankalar. Uy uy tehlikeli. O tehlikeli. O görmese sesten anlıyor. O çok tehlikeli. Abi şuradan git. Burada. Aa orada. Uy. Oğlum çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum ki. Tam bir tane daha buldum. Şöyle ilerleyeyim yukarı doğru ama karanlık, göz gözü görmüyor karanlıktan. Ha, tamam. Kaç oldu? yedi. Bir tane de bende sekiz. Şu an toplam sekiz tane var. Yeşile rastlamamam lazım. Yeşil canavarcıya rastladığımda direkt yakala. Selamünaleyküm mavili. Oğlum ezdi geçti adam. Kolye dikkat dostum. Ayağına takılırım ha. Geri dönme ama öyle demek istemedim. Aman bismillah. Git git. Oradayım ben. Aman gitti kaç. Oo, bir tane daha buldum. Harika. Burada başka var mı? Yok. Şu soldan devam. U ulan Habadricik. Habadri'ye üzüldüm arkadaşlar. Çünkü ha, orada bir tane daha var. Habadri sürekli kutunun içinde geziyordu. Hiç yani kutunun içinden hiç çıkmıyordu. Yakalanmasına üzüldüm. Habadricim, sana selamlar. Abi bir şey oldu gene. Abi ne oldu? Kolye mi girsem?
Burada kaldım. Eyvah. Alarm çalıştı ve burada kaldım şu an. Buradan çıkamıyorum. Öbür tarafa geçemiyorum. Buralarda bir yerde ee, yok. Şu, uy. Saklan saklan. Bizim mavinin sesi geldi. Abi şu şeyin bitmesi lazım acil. Uy. Uy. Yakalama beni, yakalama. Uf, gitti. Gitti, tamam, sıkıntı yok. Oh. Kaç tane kaldı abi? dokuz, üç daha. on iki. Daha var. Hala daha var. Abi iki tane daha eksik. Geliyor. Dostum nasılsın? Merhaba, ben Kolicik. Küçük Kolicik. Ee, eskiden beri hep buralarda gezerim. Buralar benim amcamın. Kaçtı, tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Abi korktum ya. Kanka. İki tane daha bulun da. Hah. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Abi şunları takayım, son bir tane kalacak. Tamam, son bir tane kaldı. Uy. Anam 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 anam. Görmemiş ol beni. Arkadaşlar son bir tane e, ne derler ışık kaldı. Onu da takarsak bu bölümde geçmiş olacağız. Bakalım bir dahaki bölüm ne olacak, ben de merak ediyorum da. Sadece ben mi çalışıyorum abi? Bir kişi daha çalışsın ya. Başıma bela aldım zaten. Şu beni rahat bırakmıyor. Hah, buldum. Arkadaşlar sonuncuyu da buldum. Şimdi gitmem lazım. Tamam. Ee, hayır bu taraftan gitmem lazım, tamam. Ee, buradan şu tarafa doğru mu? Ne tarafa doğru abi? Buraya mı? Abi nereye? Ha buraya. Ve bitiyor arkadaşlar. Sonuncuyu da buldum. Ve takımı kurtardım. Tamam. Sonunda dedi, bakalım ne yapacak? Bir makine çalışıyor şu an. Ee, ne oluyor? Bu olmamalı. Ne oldu? Başardım. Arkadaşlar bundan sonrasını ben de bilmiyorum. Yanlış yaptık. Bir şeyleri yanlış. Kaç kişi kaldık? Son dört kişi kaldık ve bir şeyleri de hatalı yaptık. O yüzden karanlık çöktü. Bugün <laughs> bu sefer de karanlığa düştük. Ne yapacağız?
Karanlıkta ne yaptı? Bu ne abi? Niye böyle oldu? Bu sefer konuşma yapmayacağım. Hadi bakalım. dört üç iki bir de ve bizi sal. Son görev olabilir. İnşallah son görevdir. Evet, elektriği geri açmamız gerektiğini söylüyor ama ne yapacağız? Görev olarak ne yapacağımızı şu an bilmiyorum. He, jeneratörü güçlendirmenin yolunu mu bulayım? Ne yapacağım ki? Hmm. Ya bu son olabilir. El fenerleri. Vay, bir dakika. Tamam, eyvallah. El fenerlerini alalım. Hadi bakalım. Şimdi karanlıkta iş göreceğiz arkadaşlar ama el fenerlerini almamız lazım gerektiğini söylüyor. Hemen birer tane el feneri alıyoruz. Ve mekan iyice ışıklandı. Hadi bakalım. Canavar mı geliyor? Sanki orada. Uy! Go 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 etme lan. Abi karanlık, bu sefer de karanlığa düştük ve karanlıkta devam ediyoruz. Bu daha zor diğer tarafa göre. Yani aynı yere oynuyoruz ama iyice her yer karanlıkta. Bayağı zorlanacağız galiba bu sefer. Abi pil daha buldum. Abi şurada bir şey olabilir mi? Bir tane daha buldum abi. Bir tane daha buldum abi. Tamam, şimdi bayağı bir pil buldum şu an. İyi gidiyoruz. İnşallah yakalanmadan bu işi hallederiz. Şöyle kenar köşe her yeri gezmeliyim. Abi çok karanlık ya. Karanlık olunca bir gerginleşti ortam. Az önce biraz daha rahattım ama. Karanlıktan dolayı şu an biraz korkuyorum. Hadi ya hadi. Abi inşallah yakalanmam maviliğe. Guv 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 diye bir yerden çıkıyor. Bir korkuyorum var ya öyle yapınca. Lan ne oldu? Aman bismillah. Abi ne korktum ya. Şurada bir şey mi var? Ha tamam. Gene bizim turunculi geldi. Turunculi bir geçsin bakalım. Aynen burada. Elimden geldiğince dikkatli olacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer yakalanmamam lazım. Karanlıktayız ve bayağı tehlikeli bu sefer. Hani son bölüm. Şöyle her yere dikkatlice baka baka ilerleyeceğim. Hiç yoktan el fenerim var. Az öncekine göre daha ışıklı bu ortam. Aa, orada bir pil daha var. Koş.
Ama bir şeyler oluyor ama ne oluyor onu da anlamıyorum ki. Takur tukur bir yerlerde bir şeyler geziyor şu an. Bura doğru yer mi? Yani nerede, nereye gideceğimi anlayamadım ki. Ha geldim, doğru. Bura doğru yer. Eyvah, bu, bak bunun yanına hiç yaklaşmayacaksınız arkadaşlar. Bu direkt yakalıyor. Bundan korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Ha üç tane koymuşuz. Son bir tane kaldı. Bu taraftan geldim. Bu tarafta olmadığını biliyorum. Abi kaç. Kaç kaç kaç. Son bir tane acı. Aa bakın bu da yakalar. Buna da dikkat etmek lazım. Ee, nerede diğeri? Son kalan bir tane pil var. Onu da bulmamız lazım acil. Nerede pil? Az önce görüyordum. Ha şu tarafta. Oraya nasıl giderim? Ş- şurada ilerleyebilecek bir yer var mı? Şu karşıdan gireceğim. Büyük ihtimal buradan oraya gidebilirim. Ha! Birisi bulmuş. Tamam bir dakika. Oldu mu? Yani bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Takım halinde şu an iyi gidiyoruz. Kaç kişi kaldık bilmiyorum ama ne olacak bakalım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben buraya kadar daha önce hiç gelmedim. E, görünüşe göre işe geri döndük. Ne demek yani bu? Ne oldu? Evet, gücü tekrar açtığımız için tamam, eyvallah, teşekkür ettim. Evet, bırak bizi hadi dostum. Galiba arkadaşlar sona geldik. Fakat mı? Tamam, ver bakalım veda partisi. Nasıl bir parti bu? Nasıl yani? Ne bileti dostum? Arkadaşlar bunu ben daha önce yapmadım. Ya işi iyice uzatıyor bu ya. Kaç kişi gitti? Abi son üç kişi kaldık. Hadi bakalım. Evet, son üç kişi kaldık. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de başımıza bir parti bileti çıktı. Parti bileti. Parti bileti ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız abi parti biletini? Kanka. Şşt. Kız. Oğlum parti biletini ne yapacağız? Farene sor diyeceğim şimdi. Faresi daha iyi bir. Paşa Türk saklanıyor birinci olmak için. <laughs> Hiçbir şekilde çıkmam diyormuş oradan. Evet, gelebilmene çok sevindim diyor. Evet. Lezzetli bir veda partisi pas ne? Valla başıma bir iş açacak bu. Herkes bir dilim pasta mı? Nasıl yani? Şşt kanka. Anlamadım ki ama.
A- abla sen biliyor musun ne yapacağımızı? Ben bilmiyorum lan. Aa bir dakika. Ben bilmediğim bir yere geldim şu an. Ha bir şey yapacağız. Abla gitti. Ben de gidiyorum peşine. Abla beni de bekle. Bekle bekle bekle. Ne yapacağımızı söyle. Uy. Uy. Ney? Kanka o kadar da değil ya. Ne yaptığımda... Aa, kapıyı... Aa bir dakika. Aa, buradan kaç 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 kaç. Aman bismillah. Dındın dıştın dındın dıştın. Bir şeyler hikayeye döndü. İnşallah sağa doğru yerdir. Sağdan gidiyoruz. Aman bismillah. Abi yakalandık mı? Uy. Uy, bu taraf bu taraf bu taraf bu taraf. Aman bittim bittim. Kaç kaç kaç. Ne olur kaç. Kaçtık mı? Kaçtık mı? Artık. Kanka ben sana demiştim baloncuk emmi. Oradan çıkamazsın dostum. Abla geri gitti. Ve kazandık arkadaşlar. Yani oyunun sonuna geldik. Rainbow Friends oynadık bugün. Ben oyunu çok beğendim arkadaşlar. Hani keşke böyle birlikte oynayabileceğimiz bir platform olsa da hep beraber girip Rainbow Friends oynayabilsek. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Hem gerilimli hem de eğlenceli. Bir de yarış halindesiniz. Diğer kişiler gibi yakalanmadan oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Ben oyunu çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dakika. Elemana bak. Biz bununla mı uğraşmışız? Ne oldu? Her şey daha da delirmek üzere diyor. Ne olacak? Bilet vereyim dostum. Evet. Ve bu şekilde bitti arkadaşlar. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik. Bugün Roblox'ta Rainbow Friends oynadık. Roblox'ta en sevdiğiniz oyunları lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox oynamak istiyorum ama sizin sevmediğiniz oyunları girip de oynamak istemiyorum. Sizin beğendiğiniz oyunlar varsa bunları yorumlara yazarsanız istediğiniz oyunları da oynayıp size videolarını çekebilirim diyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.